Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bazı arkadaşlar koruyucu hekimlikle ilgili ne yapıyorsun diye sormuşlar. Bu videoyu onun için çekiyorum. Ben bu danalar ilk geldiğinde arkadaşlar Coglavax yaptım. Sanırım 9'lu karmaşı diye geçiyor Coglavax. Arkasından 3 gün sonra Ivomec F yaptım iç dış parazit için. Daha sonra Coglavax'ı vurduğum günden itibaren 14 gün sonra tekrar rapelini yaptım. Bir 14 gün sonra da Ivomec'i yaptık arkadaşlar. Başka da hiçbir şey uygulamadım hayvanlara. Zaten bu aşıları yaptıktan sonra ve rapelini de uyguladıktan sonra başka bir şey de yapmaya gerek yok. Yeme ortak olmasınlar diye parazit aşılarını yapıyorsunuz. Bir de uyguladığınız rasyon, yem değişikliği hayvanları çarpmasın, hayvanlara vurmasın diye karma aşı yapıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Ondan sonra düzgün beslemeyle hayvanın da sağlığı yerindeyse her şey güzel gidiyor arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Ürününüz bereketli olsun.